Karşılaştığınız en komik olaydan bize bahseder misiniz?
Kardeşimin bir tanesi bir mesaj yazdı. Şimdi bizim sosyal medya hesaplarına çok fazla mesaj gider. Çok fazla sual sorarlar ama birçoğu soru sormaz, benim numaramı ister. Hocanın cep numarasını bize verin derler. Bir tanesi bir kardeşimize mesaj göndermiş. Demiş ki intihar edeceğim eğer şu anda bana hocanın cep numarasını vermezseniz. Kardeşler de her zaman söyledikleri gibi hocaya birebir ulaşmak istiyorsanız Facebook'tan ses kaydı atın, size bir gün içinde döner diyorlar. Hayır, ben cep numarasını istiyorum, birebir telefonla arayacağım, görüşeceğim. Yoksa bu akşam intihar edeceğim demiş. Kardeş yok olmaz, intihar videolarımı falan göndermiş. Sonra olay kapanmış. altı ay kadar sonra kardeşime aynı kişi bir daha mesaj göndermiş. Ve şöyle demiş. Bak son kararınız mı? Gidiyorum ha. Mesaj bu. Gidiyorum. Ya hocanın telefonunu verin ya da ben gidiyorum. Kardeşim de bu kişiye şöyle demiş. Sen hala ölmedin mi ya? <laughs> Bunu bana anlattığında çok çok komik geldi. Sonra dedim ki birebir benimle görüştür. Senin numarandan, telefondan bu kardeşimi birebir benimle görüştür. Canlı bir görüşme yapalım. Kardeşim canlı görüşmeyi yaptı kendi telefonundan. Konuştuk, ikna ettik elhamdülillah. Yüzlerce insanın intihardan dönmesine, o depresif halden dönmesine vesile olduk. Bu kardeş de belki onlardan bir üste geçmiştir. Şu anda beş vakit namazını kılan, sohbetlerimize daim bir kardeşimizdir çok şükür.